Değerli Antalyalılar, bakın bu seçim bir yarış. Bu seçim bir yarış. Ben ilk kez yıllardır meydanlardayım. İlk kez bu kadar genç görüyorum. İşte her gittiğim yerde gençler bana bu hareketi yapıyorlar. Öğrenmişler Türkiye'nin her yerinde. Hatta 18 yaşın altı bile var. Onlar da bunu yapıyorlar. Nedir bu? Üçüncü yol. Yani ne sağdan, ne sağdan, ne sağdan, Atatürk'ün yolundan. Ne cumhur, ne millet. Tek yol. Ne cumhur, tek yol. Helal olsun size. Sizden bir şey istiyorum. Sizden ne istiyorum? Bugün 3 kişiyi ikna etmenizi istiyorum. Şöyle bir göreyim. Kimseyi ikna ettin mi? Kimi? Arkadaşını. Sen? Bütün aileyi. Hepsini ikna et. Sülaleyi. Doğru söylüyorsun değil mi? Bakacağım. AK Partili dayını ikna ettin. Hani şimdi bana... Nerede? Kim? Arkadaşın. Tamam. Nereden? Anne baba AK Partili, çocuk sizi ikna etti. Ya bir de bana diyorlar ki sen Millet İttifakı'nın oyunu bölüyorsun. E ben Cumhur İttifakı'nın oyunu bölüyormuşum. E bana yanlış söylüyorlar bunlar. Bana yanlış söylüyorlar. Burada ailesi AK Partili olanlar kimler? Siz Memleket Partilisiniz. Ya arkadaşlar bence Millet İttifakı çekilsin, beni desteklesinler, seçim garanti. Ya zaten bak Millet İttifakı'nın oyları kemik zaten. Burada da ayrı bir yol var, üçüncü yol var. Bunlar size gelmiyor. Bunlar AK Parti'den buraya gelmiş. Gelin çekilin, beni destekleyin. Hadi burada yürüyelim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Haydi bakalım hep birlikte bir çivi olmadı. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Helal olsun size. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin o kutsal toprağına. Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak.
Evet, harikasınız, harika, harika, harika.
Memleket Partisi'yle çiçekler açacak.
Cesur Yürek Muharrem İnce hepinize çok teşekkür ediyor.
Söz analara, söz çocuklara, söz memleketimin o kutsal toprağına.
Cesur Yürek Muharrem İnce hepinize çok teşekkür ediyor. Sağ olun, var olun diyor. Antalya bugün Muharrem İnce ile ayağa kalkıyor. Memleket Muharrem İnce ile yeniden ayağa kalkıyor.
Memleket Partisi'yle çiçekler açacak.
Üçüncü yol demek adalet demek. Üçüncü yol demek memleket demek.
İnce, hadi ince, yüzler gülecek sayende.
Üçüncü yol demek Gazi Mustafa Kemal Atatürk demek.
Memleket, adalet, vicdan, iş size iş her yerde. İnce, hadi ince, gençler gülecek sayende. O karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekette.